Başlık bir stilini kullanarak kaynakça yazalım.
Bu videoda stiller içindeki kaynakça adlı stilde değişiklikler yapmayı tercih ettik. Önce herhangi bir kaynağın bilgilerini girelim ya da kopyalayıp yapıştıralım. Değiştirmek istediğim stili kullanarak yazdığımdan emin olmak için son yazdığım kaynaktayken stil denetçisine giriyorum.
Şimdi kaynakça stilini ayarlamaya başlayalım. Paragraf ayarlarına girip önce ve sonrasındaki boşlukları kaldırıyorum. Sadece 1,5 satır aralığı boşluk olması yeterli olacaktır. Ancak girinti olarak özelden asılıyı seçmeyi unutmamalıyız. Değer olarak 1,3 girebiliriz. Böylece kaynağın ilk satırı sola yaslı ancak diğer satırları girintili olacak.
Fark ettiyseniz kaynaklarda kullandığımız stili sola yaslı olacak şekilde ayarladık. İki yana yaslı olarak ayarladığımızda DOI ya da web adresi gibi boşluksuz yazılan uzun yazılar sorun yaratabiliyor. Boşluk olmadığı için uzun yazıyı olduğu gibi alt satıra alıyor ve üstte kalan az sayıda kelimeyi iki yana yaslayıp kelimeler arasında çok büyük boşluklar kalmasına neden olabiliyor. Örneğin ekrandaki kaynakta ikinci satır iki yana yaslı olsaydı kelimelerin arasında büyük boşluklar olacaktı.
Kaynakçayı yazdıktan sonra bölüm sonu ekleyip ekler kısmına geçebiliriz.